Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Zeynep. Kaçıncı karantina günü yavrum?
Benim dördüncü, babamın ikinci günü.
Bizi bitirdin be Covid. Bizi bitirdin be.
Virüse buradan söylüyorum. Bizden yürü git ya.
Defolsun gitsin değil mi?
Evet.
Sıkıldık değil mi Zeynep?
Evde sıkıldık ya.
Evde canım sıkılıyor.
<laughs> Benim de.
<laughs>
Benim de.
Vardı mı öyle bir video vardı değil mi?
Biliyorum.
Vardı vardı.
Canım çok sıkılıyor.
Bu ne Zeynep?
Ne bir şey?
Bu ne aşkım?
<laughs> Yine taktı.
İğne mi taktın yakana? Çok canın sıkılıyor gerçekten.
Evet canım, bak böyle sıkıyor. Bu beni sıkıyor.
Benim gözlerim küçülmüş o Zeynep.
Babam peri gitmiş. Fenerim mi gitti? Espri yaptım. <laughs> Arkadaşlar şimdi espri yapıyorum. Babamın adı Hüseyin Kurt ya. Şimdi <laughs> babam orada, yanında kurt var. Birleştirince ne oluyor? Hüseyin Kurt. <laughs> Bir de zeka küpü, bir de zeka küpü diyeceğim şimdi sana.
<laughs>
Bu ne?
Kafa.
Yok, içindeki zeka, tamam mı?
Hı.
Elinde de ben şimdi bizim okula zeka küpü getirdim birisi. Dedim ki bu zeka mı dedim. <laughs>
Zeynep ya.
Zeynep'in son kesinlikle. Ama ben esprileri kaynatırım. Sıcak severim. <laughs>
Zeynep size kim öğretiyor bunları ya?
Kendim.
Siz nerede öğreniyorsunuz bunları canım?
Derste yürüyoruz diyormuşum.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Virüs bize çarptı.
Arkadaşlar görüşürüz. Neydi? Kanalım neydi?
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Ay.